Merhabalar, ben kanalın sahibi. Bugün sizlere çok kolay, çok pratik ve malzemelerle sizi şaşırtacak, tadıyla sizi mest edecek güzel bir cookie tarifiyle geldim. Hazırsanız anlatmaya başlıyorum. 1 su bardağı fıstık ezmemiz var. Şekersiz olsun tercihen. Bunu kabımıza alıyoruz. 1 su bardağı esmer şekerimizi kabımıza ekliyoruz. 1 adet yumurtayı da kabımıza ekliyoruz. Mümkünse büyük boy olsun, mümkün değilse hiç önemli değil. Bir tane yumurta yeterli olacaktır. Bir paket kabartma tozumuzu da kabımızın içerisine ekliyoruz. Eğer soda kullanmak isterseniz kabartma tozu yerine 1 çay kaşığı kadar soda da ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Tel çırpıcıyla da karıştırabilirsiniz ama birazcık kalıyor. O yüzden spatula ile daha rahat karıştıracağınızı düşünüyorum. Ben de daha sonrasında zaten spatula'ya geçtim. Tüm malzemeler tamamen karışıncaya kadar karıştırın. Yarım su bardağı çikolata taneleri ekliyoruz. Benimkiler iri tanelerdi ve paketten bu kadar çıktı. O yüzden yarım su bardağı yeterli oldu. Eğer siz daha fazla çikolatalı olsun istiyorsanız ve küçük çikolatalar kullanacaksanız 1 su bardağı çikolata da ekleyebilirsiniz. İri taneli ise de 1 su bardağı ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi yarım su bardağı da yeterli olacaktır. Varsa elinizde bir dondurma kaşığıyla porsiyonlamak bu kurabiye için tam ideal porsiyon boyutu olacaktır. Yoksa da buna yakın bir boyutta porsiyonlamaya çalışın. Bu dondurma kaşığını alıyorum, tam olarak dolduruyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Eğer isterseniz daha düzgün şekilde yayılmasını isterseniz, şekli çok önemli değil çünkü zaten fırında yayılacak. Ama bu şekilde elinizle birazcık daha yuvarlayıp koyabilirsiniz. Ama baştan uyarayım, yağlı bir işlem sevmiyorsanız bu tarz işlere hiç uğraşmayın. Önceden ısıtılmış fırınıma orta rafına yerleştirecek şekilde kurabiyelerimi koyuyorum.
Alt üst ayarlı fırında 180 derecede 10-12 dakika arasında pişirmek yeterli olacaktır. Bu süreyi geçirmemeye çalışın. Lütfen 15 dakikanın üstünü geçmesin. Hatta 12 dakika bence tam ideal dakika. Bu sizin fırınınıza göre değişir. O yüzden kenarlarının kahverengileşip kahverengileşmediğine bakın. Buradan piştiğini anlayabilirsiniz. İlk çıktığında çok yumuşak olacak. Bu kurabiyenin püf noktası soğumadan dokunmamak. Çünkü eğer soğumadan dokunursanız kurabiye elinizde paramparça olacak. Soğuyunca ama kalıp gibi olacak. Tam bir Amerikan kurabiyesi kıvamını alacak. Kurabiyelerimiz soğuduktan sonra dilediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Şimdi bunu ikiye böleceğim kıvamını görmeniz açısından. Ne bisküvi gibi kıtır kıtır ne de kurabiye gibi ağızda dağılacak bir biçimde, tam olarak Amerikan cookie'si kıvamında. Orijinal tarif değil aslında, malzemeleri farklı oluyor orijinal tarifin, işte yağ, un vesaire daha oluyor. Ama orijinal tarifin neredeyse aynısı. Hem daha az malzemeyle hem de çok daha kısa bir sürede hazır. Ben de sizlerle beraber bu tarifi ilk defa bu videoda denedim. Tutup tutmayacağı konusunda açıkçası biraz endişeliydim ama gerçekten harika oldu. Malzemeleriyle ve pratikliğiyle 10 dakikada hazır Amerikan kurabiyeleriniz. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tarifi deneyenler veya farklı tarif önerisinde bulunanlar yorum yapmayı lütfen unutmasın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.